Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mount & Blade Warband nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi benim yaptıklarımı harfiyen yapın arkadaşlar. Zaten yaptığınız sürece oyunu rahat bir şekilde indireceksiniz. Öncelikle arkadaşlar Google'ımıza gireceğiz. Google seçeneğimize girelim. Şu anda Google'a girdik arkadaşlar ve Google'da şöyle göstereyim. Burada aşağıda linkini vereceğim siteye giriyorsunuz. Mount & Blade Warband indir. Sağlam indir arkadaşlar. En güvenilir indirme seçeneklerinden biri. Kesinlikle virüs yoktur arkadaşlar. Hani bizzat ben indirdim, bir şey olmadı bilgisayara. Umarım size de bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi çıkış tarihi 30 Mart 2010'da çıkmış bir oyun, zaten biliyorsunuzdur. Lisans full, hani hiçbir şekilde sizden key istemeyecek, serial key istemeyecek arkadaşlar. Onun haricinde tüm derece paketleri bulunmakta, yani Viking Conquest ve Napoleon Wars da dahi içinde bulunmakta arkadaşlar. Arkadaşlar bunu torrentle de indirebilirsiniz. Şurada da gördüğünüz gibi burada torrentle de indirebilirsiniz. Veya arkadaşlar veya burada aşağı doğru indiğimiz zaman zaten burada işletim sistem gereksinimlerini görüyorsunuz. Hani bunlara uyarak indirin. İki türlü de indirebilirsiniz gördüğünüz üzere. Bunlara bakmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum ki bilgisayarınızın kaldırabilip kaldıramadığını görün hani. Ama rahat kaldırır arkadaşlar. Çünkü böyle bir sistem gereksinimini her bilgisayar kaldırır. Biraz aşağılara indiğimiz zaman gördüğünüz üzere torrent linklerimiz burada. Bulut linki de burada arkadaşlar. Torrent'ten de indirebilirsiniz. Bulut'tan da. İkisinden de indirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yaptıktan sonra hani buraları falan okuyun, önemli şeyler bunlar. Versiyonu 1.1.68 versiyonunda, yani bir söyleyebiliriz. Arkadaşlar tıkladığımız zaman buradan indirmeyin. Hani göstereyim hatta, bende böyle bir şey oluyor. Mesela girelim abi. Bakın. Gördüğünüz ulaşılamıyor. Ama siz Cult Mailer'dan rahat bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Girelim ve indirelim arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladınız. Şuradaki tiki işaretlediğiniz zaman şöyle yapalım. İndirme başlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere indirme başladı. Tabii ben indirmeyeceğim. İndirdiğim için. Arkadaşlar şimdi masaüstümüze geri dönelim ve bilgisayarımızı açalım. Ardından karşıdan yüklemelere gelip buradan dosyamız şurada gördüğünüz üzere. Dosyamızın içini açalım arkadaşlar. Tabii şifre gerekiyor. O şifreyi de şuradan alacaksınız. Şuradan. Şifremiz şurada gördüğünüz üzere. Şu şifreye yazarak şu şifrenin şu kadarını kopyalayarak, ben bu şifreyi de aşağıda veririm. Bu şifreyi de kopyalayarak arkadaşlar Buraya hemen buraya çıkart yaparak şöyle sağ tıklayıp buraya çıkart veya dosyaları çıkart, klasöre çıkart fark etmez ama ben buraya çıkart yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha rahat olur. Karşına yüklemeleri çıkartırsınız. Ardından çıkarttığımız dosyaya girip buradan setup işlemine başlayacaksınız. Setup'a basalım isterseniz. Setup'a bastığınız zaman buradan buna hiçbir şey yapmadan direkt OK deyip geçin. Bundan sonra size kalmış gördüğünüz üzere şu müziği kapatalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hani Viking Conquest Native senaryosu ve tüm DLC paketleriyle beraber size geliyor. Aşağıda verdiğim linkleri tek tek kullanarak bu şekilde oyunumuzu gördüğünüz üzere bu şekilde indirebilirsiniz. Hatta girelim ve göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın. Arkadaşlar oyun zaten direkt Türkçe geliyor. Rahat olun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.